Meryem, bu gece evde keyif yapacağım.
Hı. Ee.
Bu Nurhan Salah bizimkileri yemeğe götürüyormuş.
Allah Allah. Ne var bunda, götür tabii.
İşte ne var bunda demeyeceğim. Tam aksi ne yok bunda diyeceğim. Para yok bunda, para. <laughs>
Demek ki varmış ki götürüyormuş Şükrü Efendi. Hem biliyor musun Nurhan Bey'e dedesinden falan bir sürü darlalar, araziler kalmış. Adamın peşinde bir sürü müteahhit geziyormuş. Yani adam darla zengini olmuş ya.
ee, yalan diyorsun, uyduruyorsun, beni kandırıyorsun değil mi?
Yo, ben niye yalan söyleyeyim ya? Biricik'ten duydum. Hem bir kere yalan söyleyen sen gibi olsun.
Kız, vallahi doğru söylüyorsun. Öyle kayınpederini yemeğe falan götürmeler hep bunlar birer belirti tabii.
E tabii Şükrü Efendi ne oldum demeyeceksin, ne olacağım diyeceksin. Hem bir kere Nurhan Bey'in payına en az üç dört tane gökdelen düşüyormuş ya.
Hay dilim kırılaydı da ona öyle agresif sözler söylemeyeydim. Yüzüm felç geçireydi de ona öyle olumsuz mimikler yapmasaydım Allah'ım ya. Ben bazen karıştırıyorum işte.
Ha? Ne? İyi adam da lafın üstüne gelir.
Efendim kapınızı ben açayım, hatta biraz fazla açayım ki bir yere rahat rahat çıkabilirsiniz. Hoş geldiniz efendim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Şükrü Efendi.
Ya gitmesek olmaz mı Serpil?
Hayatım konuştuk bunları.
Ne bileyim içimde böyle bir aksilik olacakmış gibi bir, bir his var içimde.
Hayatım restorana gidiyoruz. Ne aksilik olacak?
Söz konusu bu uşak olduğu zaman ne olacağını Allah bilir artık.
Bak, büyük resme teslim olmuyorsun. Hala akışa bırakmıyorsun. Burada ne yazıyorsa o.
Hadi gidelim.
E kızım gelsin de çıkalım da.
Babacığım Nurhan saat gibidir, şimdi gelir hadi.
Öyle mi? Saat gibiymiş. La bozuk saat bile günde iki defa doğru gösterir. Bu oğlanın doğru gösterdiği bir şey yok ki. Kalk hadi kalk, kalk.
Hayırdır ya, iki aylık ömrüm kaldı da bana mı söylemiyorsunuz? Ne bu ilgi alaka böyle?
Efendim yok bir şey. Ben sizi gerçekten çok seviyorum efendim. Yani oldum olası çok sevmişimdir. Sizi ilk gördüğümde kardeşim diye çok sarılmak istedim ama her defasında kendimi tuttum. Kızarsınız, bozulursunuz, bana kötü bir şey söylersiniz diye efendim.
Hmm. Şükrü'den yalakalık rekorları kırılmak üzere birazdan.
Ya estağfurullah Şükrü Bey. Bir kere çok naziksiniz.
Bir de beni bu kadar çok sevdiğinizi bilmiyordum ya.
Ben de bilmiyordum. E, bilemezsiniz tabii efendim. Çünkü ben şöyle bir micaza sahibim efendim. Yani öyle dalga buklu, yalakalık bende kesinlikle yoktur. Hep kendimi gizlemişimdir efendim. Hiç hayatımda yalakalık falan yaptığım görünmemiş. Oh! Efendim şey mi çalışıyorsunuz, vücut mu? Vücudun güzelliğine bak. Kemer sıktı değil mi biraz siz? Ben açayım onu isterseniz.
Es Aa, estağfurullah.
Kravatın durumu ne? Rahat mısınız efendim? Ha?
Çok rahat, çok rahat.
Ay ama şu halinize bakın gerçekten. Çok tatlısınız efendim. Ceket var. Meryem şu pantolonun, ceketin duruşuna bak Allah aşkına. Böyle bir esa asalet olur ya. Gömlekte bir leke var. Meryem hemen yıkayak. Soyun. E, soyun Allah aşkına.
Ya Şükrü Efendi rica edeceğim lütfen ya.
Ayakkabıda toz gördüm. Allah'ım Allah.
Aman, aman diyorum lütfen, lütfen.
Nurhan gelmiş. İşte her zamanki gibi tam zamanında. Hoş geldin hayatım.
Hoş bulduk. Ne haber bir tane?
İyiyim.
Efendim size iyi eğlenceler Nurhan Bey.
Teşekkür ederim Şükrü Efendi. Merhabalar, merhabalar efendim. Nasılsınız? Serpil Hanımcığım, her zamanki gibi çok şıksınız.
Ay çok teşekkür ederim Nurhan'cığım.
İyi tamam tamam uzatmayın hadi. Binelim de gidelim hadi.
Hadi canım.
Tabii efendim buyurun. Aman Allah'ım. Efendim lastik patlamış.
Lastik mi patlamış? Ya Şükrü senin işin ne kardeşim ya? Azıcık dikkatli olsana ya. Senin yüzünden şimdi tam yola çıkacaktık.
Benim gözümden kaçmış. İki dakikada ben hallederim.
İki dakikada ne iki dakikası? En az yarım saat o.
Ay geç kalırız Kemal'im.
Ya Biricik nerede senin araban?
E babacığım biliyorsun benim arabam bakımda.
Benim araba var, benim arabayla gidelim.
Aa, evet Nurhan'ın arabasıyla gidelim.
Alınma mı?
He.
Sakın çocuğun arabası hakkında kötü bir şey söyleyeyim deme.
Nurhan, bunun yaşı vardır senden büyüktür değil mi bu?
Ya yapmayın Kemal Bey ya. Güzel espri ama yolda devam edelim. Geç kalıyoruz. Buyurun, buyurun gelin efendim.
Binelim artık yapacak bir şey yok.
Buyursunlar. Buyurun. Ay, buyurun efendim.
Geç bakalım.
Heh. Efendim bakmayın arabamın böyle ufak tefek olduğunu ama e, aslında içi çok ferahtır. Nasıl, rahat mısınız arkada?
Çok çok. Ya tabii rahatız. O kadar rahatız ki neredeyse at koştur içinde.
Efendim ben açıkçası arabalara verilen paraya acıyorum. Neden biliyor musunuz? Araba tüketim toplumunda insanın en çok zarar ettiği metadır.
Anlamadım.
Yani efendim insanlar en çok e, arabaya para verirken kazıklanırlar.
Kesinlikle bu konuda sana o kadar çok katılıyorum ki.
Babanın kazıklanma konusuna mı?
Hayır anneciğim, artık arabaların gezdirilebilen ego aracı olmasını.
Gezdirilebilen ego mu?
Evet efendim. Mesela evinizle gezemezsiniz değil mi? Atıyorum tekneniz varsa teknenizle de gezerken de en fazla sahildekilere hava atabilirsiniz.
Mesela.
Mesela. Ama araba İnsan egosunun seyyar halidir efendim.
Aa, bravo Nurhancığım. Hiç böyle düşünmemiştim.
Ne yani şimdi Serpil? Ben millete hava atmak için mi pahalı arabaya biniyorum?
Hayatım o senin için söylemiyor. Genel olarak konuşuyor çocuk.
Öyle mi? İyi. O zaman ben de sana böyle bir külüstür alayım. Sen de gezdirebilir egonla gezersin.
Canım alınmış alınmıştır. Bundan sonra alınacaklar için söylüyoruz. Ne, e, Nurhancığım geç kalmıyoruz değil mi?
Nurhancığım bu senin gezdirilebilen egon daha hızlı gitmiyor mu?
Vallahi ba- basıyorum efendim.
Aa, hayır babacığım, Nurhan daima hız limitlerine uyar.
Aa, hayda. Du- duyuyor musunuz? Arabadan tuhaf tuhaf sesler geliyor.
Aa, ne oluyor acaba?
Bilmiyorum ki.
Ya ben size dedim ya, taksiyle gidelim da.
Negatifleşme, negatifleşme.
Hiç tanıdık gelmiyor bu ses bana ama. Ne oluyor ya?
Ya Meryem vallahi billahi şu lastiğin patlaması yani kötü oldu vallahi ya.
Ama niye abartıyorsun be Şükrü? Ayakları yerden kesildi. Nurhan Bey'in arabasıyla gittiler işte.
Öyle deme Allah aşkına. Gerçi Nurhan Bey de artık yani emlak zengini oldu. Bu arabanın aynısından alır vallahi.
Emlak zengini mi?
Ya.
Ya ne emlak zengini la? Ben sana şaka yaptım la şaka.
Niye şaka mı ettin?
Ee,
Ya böyle konularda şaka yapılır mı Meryem, gözünü seveyim ya. Adama tam iki saat saygı gösterdim Meryem.
He, biliyorum valla. Önünde eğilirken neredeyse ben fıtığı olacaktın. <laughs>
Meryem yapma gözünü seveyim ya. Kemal Bey'e rezil oldum. Bir de tuttum o züğürt Nurhan'ın karşısında iki saat el pençe divan durdum ya. En çok da gururuma bu dokunuyor. Yaptırma bana böyle şeyler ya.
Ama yürü git be.
Bırak sen yürü git Allah aşkına. İşim gücüm var Meryem.
Ya hadi sen de işini yap ya doğru düzgün.
Allah. Ya lan bu horozu ben...
Ne oldu Nurhan?
Vallahi Kemal Bey ben de pek anlamadım ama galiba bunun karbüratörüne pislik karışmış öyle gözüküyor. Ama siz hiç merak etmeyin ben şimdi halledeceğim.
Ya oradan bir taksi çağıralım, binelim gidelim da ya.
Olmaz efendim ya. Yani yol kenarında öyle araba bırakılmaz, yapmayın lütfen.
Ya babacığım merak etme, Nurhan halleder. Geçenlerde de böyle olmuştu. Yaptı ama Nurhan.
Evet şimdi halledeceğim ben.
E, hayır, geç kalıyoruz da çocuklar merak eder. O açıdan söylüyorum ben. E, halledebilecek misin acaba Nurhancığım?
Vallahi tamamdır. Her şey normal gözüküyor. Arabayı bir vurdurduk mu tamamdır. Vurdurmak mı?
He. Atlar sakatlanınca kafalarına sıkaylar ya Serpil. Külüstürden ümidini kesince bu uşak da bunu vuracak. Ne yapsın?
Ne diyorsun?
Ya itecik diye itecik.
Evet, evet. E, Serpil Hanım lütfen siz de direksiyona geçer misiniz?
Ben geçemem.
Niye?
Araba kullanmayı bilmem ki.
Aa, bilmez misiniz?
Ya bilmem, bugüne kadar hiç ihtiyaç olmadı. Hep şoförümüz vardı.
Ya ben bir şey söyleyeceğim ya. Boş verin bu işleri ya. Binelim oradan arabaya gidelim da ya.
Ya Kemal Beyciğim lütfen rica ediyorum. Burası İstanbul ya. İstanbul'da öyle yol ortasında araba bırakılır mı hiç?
Niye? Tarihi değeri mi var?
Aa çok ayıp.
Tamam tamam ben geçiyorum direksiyona.
Ha, sen geç direksiyona Biricik. İkinci vites al arabayı, tamam mı? İttirince biz, e, sen de e, debriyajdan ayağını hızlıca çekip kontağı çevir, tamam mı? Hadi biz de geçelim.
Ya itmeye gerek yok ki, bunu üflesen gider. Ben sana dedim ya. Bu arabaya binmeyelim dedim da ya.
Negatiflik yapma, negatiflik yapıyorsun, çağırıyorsun, yapma hayatım. Hadi yardım et çocuğa, hadi. Hadi hem spor olacak, hadi bir tanem, hadi güzelim, hadi canım, hadi, hadi.
La havle ve la kuvvete.
Hadi canım.
Zengin kız fakir oğlan, her devrin hikayesi. Gönül ferman dinlemez ki, aşk çilesi bitmez ki.